Biraz hoplatmak denge sistemini uyardığı için daha bak daha dikleştiriyor kafayı. Bam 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 bam. Bu birinci trik olabilir. Yukarı aşağı bam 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 bam. Bam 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 bam. Ve şöyle ayaklarını koymak, ayaklarını göbeğe koydurmak hem yük almasını ileride öğrenmesini sağlayacak, bacaklarının farkındalığını artıracak. Bam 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 bam. Kafaya baksana ne kadar dimdik duruyor, çok güzel. Özellikle şunu yapacak. Bam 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 bam. Bak gördün mü? Dam da dam da dam. Hop, süpersin. Peki. Peki arada biraz öne alıyorum. Bu biraz daha zor belki. Çünkü daha yere paralel. Bu daha kolay. Dolayısıyla bebeğe göre kolaylığı zorluğu ayarlayabilirim. Burada sırtına binen yük azken burada sırtına binen yük çok. Hafif şöyle tutabilirim. Şu anda yükü sağına verdim. Solu boşa aldım. Sonra yükü şimdi soluna verdim. Up, up, up. Ah, ah, ras. Ah, bam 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 bam. Rom bam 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 bam. Rom bam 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 bam. Bam.